Atalar'daki 0 2+1 dairemizin içerisindeyiz. Burada çok güzel bir portmanto mevcut. Çelik kapımız. Böyle güzel bir fikirle yapılmış. Burası mutfağımız. Kombi, ankastre set, dolaplar. Hepsi sıfır. Burada çok güzel bir köşe ayarlanmış. Hemen burada çocuk odası, banyo, tuvalet. Çok güzel bir armatür var. Hemen arka tarafında da duşakabin. Görmüş olduğunuz gibi salonumuz çift açılımlıdır. Salonda çok güzel oturulabilir bir balkonumuz var. Güney cepheli, güneybatı cepheli. Böyle bir salon. Işıklandırmalar var. Yatak odamız ebeveyn banyolu. Aynı zamanda burada görmüş olduğunuz gibi elektronik panjur var. Burada da çok güzel bir ebeveyn banyosu mevcut. Bu daireyi kiralamak isterseniz beni arayabilirsiniz.